Atma da ben ondan bir uçak yapayım.
Tamam, uçak yap ama. Uçak yapma sakın.
Çaycan ben uçak olsaydım.
Yeter.
Oğlum duydunuz mu ya, sınıftan birisi bayılmış. Oha! Oğlum abartmayın, ilk defa mı görüyorsunuz bayılan birini? Ya sanki kendisi sabah öğlen akşam bayılıyormuş gibi. Oğlum bir sorsak mı niye bayılmış acaba? Bayılan birine nasıl soracaksın ya? Oksijenle yaşayan nohut beyinli. E şimdi okula ambulans mı gelecek? Yok, itfaiye gelecek. Bu ne yapıyor oğlum? Harbiden bu ne diyor ya?
Bayılmaya çalışıyor ya.
Bayılmaya mı çalışıyor?
He.
Tövbe tövbe.
Oysa ben sana çağırdığınız dalgalar gibi bir tane çarpayım zaten sinek gibi yapışırsın.
Ya sinek gibi değil ya, bildiğin sinek bu ya.
Oğlum bak benimle doğru konuş.
Oğlum bu çekelim susun. Ya artık bizim sınıfa ödül falan versinler ya. Bu ne biçim bir saçmalık, tövbe estağfurullah. Yani üst seviyeye ulaştık artık, ben bu okuldan atılmak istiyorum. Yeter ya.
Abi ne yapıyorsun?
Fotoğraf çekiliyorum.
Abi beni de çek.
Benim kamera sadece insanları algılıyor.
<laughs> Abi çok komik espriydi ha, ben de güldüm. <laughs> Tamam.
Oğlum düzgün dursana.
Tamam, söz düzgün duracağım.
Çekiyor. Bakalım nasıl çıktık.
Abi bakayım.
Oğlum bu nasıl poz ya?
Abi gözün kapalı çıkmış, tekrar çekilelim.
Oğlum sorun sadece gözünün kapalı olması mı bu?
<laughs> Abi normal tip işte.
Ya al işte tipe bak.
Abi bence yakışıklı çıkmışız.
Al işte tipe bak.
É o brabo da putaria.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa, que essa, que essa, que essa, que essa é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, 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 que essa, que essa, que essa.
Şu ödev de bitmedi gitti ya. Ağlayacağım şimdi.
3 gün önceden kurutulmuş 2 adet at yarrağı toz şeklinde.
Fırça nerede ya? Ha, fırça bizim çocuğun kafasındaymış ya.
Ne fırçası baba ya?
Saçını diyorum oğlum.
Ne olmuş saçıma?
Oğlum daha ne olacak? Fırça gibi olmuş saçın ya. Hatta çalı süpürgesi gibi olmuş. Bari şu saçına söyle de evi süpürsün bir işe.
Babam da taktı kafamdaki saçıma ya. Olmuşum.
Aferin Çaycan. Doğruyu söylediğin için seni tebrik ediyorum. Nasıl yani, kızmadınız mı? Hayır. Çünkü dürüstlük her şeyden daha değerlidir.
İyi ki varsınız hocam. Uy. Hocam ben size masa tamirinden anladığını söylemiş miydim? Ne ya, sinek mi geldi?
Zamizi Meliza.
Ale?
Radyoya alo demek. Benim paluk bile bu saçmalığı yapmaz uşağım ya.
Merhaba.
Bozuk radyo.
Bu radyo iğrençleşmeye başladı.
Ne saçma bir şey ya.
Neyse ben bunu babaanneme vereyim.
Abi güzel bir film açar mısın?
Oğlum bu tip ne?
Ne oldu abi?
Oğlum kafandaki ne?
Elek.
İnek mi?
Abi ben şimdi boş bir insan olduğum için kafamdaki boş şeyleri eleyip konuşacağım artık.